<laughs> i̇şte, ya <laughs> Hocam, ya. Bu da ödedim. Bu da ödedim. Şok. Elimde çıktı candan. Kadar zaten. <laughs> Bakiyor be. O kadar çok farem o faremle konuşuyor. Televizyonlarda oynuyor. Gözüm çıktı. Ya. Hayır, bu görevle sen sayan. Koordinasyonunda çok belli tabii. Bu nasamda ben. Bana bir yazısın. Ben böyle şeyler. Yötik miydi? Onun için. Tamamdır. Ben dedim ki. Pardon. Sua ben diye şap. Hatay'da çalışıyorlar ha. Adana'da. Çıktı geliyor. Ve Öğretmen yanlış olmalı. ne kadar fazla gelirse gelsin. Siz sahip öğrenci kendisini korumak için. Söz ee, evet, bilgi bu olaydır. yaptı. Önemli değil, bir <Öğrenmek>